Efendim, Sözlü Tarih adlı programımızın bugünkü konu Sungur Mahallesi sakinlerinden Mustafa Dikili.
Evet. Evet.
Mustafa amca yıllardır Darende'de aşçılık yapmış.
Evet.
Nerede doğduğunuzla ilgili, doğuşunuzdan, köyünüz, yerleştiği, yetiştiğiniz köyden günümüze kadar olan bir bilgileri bize aktarır mısınız? Buyurun efendim.
Hatta ben Kangalı İdeldere'den yetişmeyim. Çıraklığım Bolu'dan,
Bolu Mengen mi? Bolu'nun içinde.
Bolu içinde Haşim Lokantası 1951'den
Evet.
Haşim Bey Allah rahmet eyleye benim ustam. Oradan belledim, aşçılığı, sonradan hep aşçılık yaptım.
Aşçılık yaptınız.
He.
Asker kaç yaşında gittiniz?
Askere mi?
Evet. Askere değil, Bolu'ya. Bolu'ya gidişiniz nasıl oldu?
O zaman o işte 8-10 orada emmim vardı, aşçıydı benim.
Ne vesile oldu? Köyden evinizin yanına gittiniz Bolu'ya.
He. Hı.
Orada aşçılığı öğrendiniz.
Öğrendim.
Evet. Ta ki askere gidene kadar mı?
Askere gittim, askerde de yine aşçıydım.
Askerliği nerede yaptınız bu arada?
Yine Bolu'da yaptım.
Bolu'da. Ne güzel tesadüf.
Hı.
Evet.
He. Maaş alıyordum
Evet.
Bolu'dan. Fakat ben 3,5 sene askerliği yaptım.
50'li yıllarda biraz askerlik süresi uzundu. Şimdi askerlik yine orada yaptınız. Askerliğin uzun süre olmasının sebebi neydi?
O zaman
O zaman herkese uzun muydu bir askerlik?
ben jandarma şeyindeydim.
Jandarma sınıfı.
Yani 6 ay fazla yaparlardı.
Evet. He.
O zaman 3'er sene dedi, 3,5 sene yaptım.
Evet. Evet.
He.
Evet.
Fakat yaşa bedel aldım, böyle maaş aldım, aşçılığı yaptım yine.
Evet. Askerlikten sonra orada mı kaldınız?
Askerlikten sonra köye geldim.
Evet, İderi Deri'ye.
He.
Evet.
Köyden Doktor Hilmi Kodamanoğlu
Evet.
geldi, beni köyde aldılar, aşçılar yokmuş. Ben kalmıyordum maaş az diye, ya sonra da iyi olur falan dedi.
Evet.
Sağ olsun, ölmüş, nur içinde yatsın.
Emekli oldum. Devlet sağ olsun bize bakıyor.
Buranın hastanesinde değil mi?
He.
Kaç yıl çalıştınız?
30.
Geç geç ablacığım. Geç geç bir şey yok. 30 yıl, 30 yıl.
Burada 56'da geldim buraya.
Geçin geçin geçin. 1956 yılında geldiniz ve hiç aralıksız 30 yıl aşçılık yaptınız.
He. He. Elbet.
Hastanede aşçılık yaptınız.
Hı. Evet.
Peki tabii bu arada insan elinden iş gelince, bir takım maharetler olunca devlet memuru da olsa sair zamanlarda cumartesi, pazar veya tatillerde aranan kişi olur. Siz de yine aranan kişilerden biri olarak Darende'nin düğünlerinde verilen Darende kebabı var.
Evet.
Kebap yapardınız. Ben çocukken bilirdim.
Kebap yaparım.
Uzun aşçı yine kebap yapmış, çok güzel olmuş, eline sağlık derlerdi.
He. He, o zamanki etler lezzetliydi.
Evet. Evet.
Sana haber vereyim. Şimdiki etleri, o et nereden?
Evet.
Koyun değil şimdi.
Evet. Genelde peki Darende kebabı hangi tür etlerden yapılınca iyi olur? Daha lezzetli olur?
Genelde koyun ikileri.
Koyun etinden değil mi?
Koyun biraz yağlı olur ama koyun lezzetli olur.
Evet. Evet.
Aslında dana etinde kebap olmaz.
Anladım.
He.
Anladım ama bugün sığır etinden yapılıyor maalesef. Evet.
Evet.
İkinci bir husus da o zaman
O zamanlar bir koyun kesilir de 3 gün satamazlar. He, para yoktu ki millet alır.
evet.
Buzdolabı bulunmazdı.
Kavurma yaparlar, kavururlar değil mi?
Akşam oldu mu kasaplar bu tarafını vermez. Koluna takar götür esnafa al da ne zaman verir yoksa kokacak.
He, yoksa kokacak, anladım.
Ben İskenderun'a çalıştım, orada da hastaneden gazına yanan buzdolabı gittim geldim, buradaki buzu kimse bilmemiş yakmasını, burada da vardım. Gaz kondu depoya, buzu yapardı, yakardım.
Evet.
Onunla ben sonradan çıktı bu dolaplar.
Evet.
Dolap vardı. Kim dolap bilir?
Buzdolabı yoktu. Evet.
Yok canım, yok.
Buzdolabı yoktu.
Yok.
Yoktu. Peki bu Darende kebabının
Gayet eti güzel doğranır
evet.
ve o zamanki etler lezzetliydi. Bugünkü etler feni gübre o zaman bilmezlerdi.
Fenni yemlerle evet olduğu için tabii.
Yok. Yani şimdi fenli yemle hiç.
Evet.
Hiç.
İlk defa ilk olarak Darende yani düğün kebabı düğün yemeği olarak kiminkini yaptınız?
Evet.
Kimin düğünüydü? Hatırlıyor musunuz? Ya da birinin yanında bunu öğrendiniz mi?
Yok.
Ustanız kimdi?
Ben aşçıyım ya.
Zaten ustasın, evet. O nedenle tarif üzerine.
He.
Yani askerde veyahut da askerden sonra Darende'nin düğün kebabı, düğün kavurması ya da düğün kebabı ile alakalı bilginiz var mıydı?
He.
Buradan mı öğrendiniz?
Yok, vardı.
Evet.
Lokantalardan düğün kebabı ondan sonra verilirdi.
Evet.
Ama şimdi et bağlı bir şey 30 kağıdan bağlı.
Anladım. Evet. Anladım.
Doğru dürüst.
Evet.
Evet. Bir de saç kebabı yapılırdı. Saç kebabı koyun etinde kaburga tarafında yapılır.
Evet. Peki şöyle diyelim. Biz anladım.
Sarımsaklı yoğurt konur.
Konumuz öncelikle tabii siz şahsınızda Darende ile ilgili, Darende'nin geleneklerden birisi olan düğün kebabı ile alakalı üzerine odaklandı.
Evet.
Önce ilk safhası nedir? Ne ile başlanır bu işe? Pazardan veyahut da mal pazarından kişi başına kaçar gram düşecek şekilde et alınır? Diyelim ki bir insanın,
Eskiden biz sığır eti yapmazdık.
evet,
Koyun eti yapardık. 250 gram da hesaplanır.
kişi başına adamın
He, gebekle. He.
bin tane şeyi varsa, davetçisi varsa 250 kilo kemikli et olacak.
Hı. He, gebekle.
Böyle hesaplanır.
He.
Pirinç ne kadar? Pirinç pilav eskiden
Pirinç bir adama 100 gram.
100 gram.
He.
100 gram anladım.
100 gram.
100 kilo da demek ki evet pirinç.
Mesela 1 kilo pirinç 10 kişi, 12 kişi o ara.
10 kişiye. Anladım. Bu hesaplandıktan sonra tabii Darende bir gelenek vardır. Bu kavurmayı o mahallede, yörede bulunan insanlar toplanır.
Ha canım tabii hep toplanır.
Düğünden bir gün önce akşamı kebap doğranır.
Ha doğrandı.
Evet, bir şamata derken güzel bir şey içerisinde, dayanışma şey içerisinde o kebap doğranır.
He. He. He.
Et olarak doğranır.
Ondan sonra onun çıkan şey ciğer falan kavrulur onlara yemek verilir.
Akşam onlara yemek olarak verilir. Evet. Bunlar doğrandıktan sonra pişmeye ne zaman başlar? Bir günün sabahında millete ikram edilecek tabii.
Şimdi başka yerden öğlen namazla çıktığında verilir.
Evet.
Sizin Darende usulü sabah namazı.
Yani sabahta.
Ben dedim ki niye bu böyle oluyor? Dediler ki sabah namazı olursa kebap az gider.
Onu derler. Bir de tabii işin yoruma açık bir konu.
He.
Ben de bir defasında sordum. Niye böyle sabahın köründe et mi yenir?
He.
Ya günü böler. Herkesin işi var, gücü var. Yemeğini yer, işine gider herkes.
Öyle değilmiş esas.
Esası az yensin diye mi?
He, az yesin diye.
Az yensin diye.
<laughs>
Ya tutumluluk bir başka, bir başka.
Evet.
Onda bile şey olmuş.
Evet.
Evet.
He canım, bir başka.
Evet. Akşam diyelim sabah pişirilecek o kebap
Akşamda doğranır.
doğranır. 11'de falan mı konur şeye?
Saat 11'den işte artık hazırlık başlar. Saat sabahı 8'den 9'dan kebapta, pilavda ne verilecek, ayran mı neyse yani.
Evet. Yok şimdi şu safhasını unutmayalım. Kazana doldurulur et öncelikle.
He, evet.
Üzerine su doldurulur mu? Su konur mu?
Su, sonradan et suyu konur.
Evet.
Gemi ayrı kaslanır.
Ha, kemik ayrı haşlandıktan sonra evet.
Suyunu alırsın. Biraz onun ne kadar konacaksa konur. Zaten çok olmazsan kebap kebap olmaz.
Anladım. O kemik anladım.
Tiritli olmaz.
O kemik suyu etin üzerine konur.
Ham su konmaz.
Anladım.
İlla kemik suyu konacak.
Kemik suyu olacak. Anladım.
He.
O da piştikten sonra kef mi?
Evet.
Yüzüne kef birikir değil mi sürekli onu
O ilkin kef birikir, onu kefine alacağın yoksa esmer kalır.
alırsın. Evet. Anladım.
He.
O da alındıktan sonra bu sefer yağ mı? Suyunu buharlaştırdıktan sonra
Ya ekseri eskiden beri kuyruk yağı hesaplandı.
anladım.
Şimdi bak etli yağlıysa konmaz. Yağ gerek yok.
Gerek yoktur diyorsunuz. Evet. Gerek yoktur.
Gerek.
Peki şöyle bir, bunlarda çok güzel gelenekler var. Kayınpeder olacak kişi yanınıza gelir, açın bakalım şeyi.
He, o zaman bahşiş verir.
Kapağını bahşiş isterdiniz değil mi?
He, bahşişi açarız.
O da bir gelenek. Evet.
Gelinden de istenilirdi.
Tabağa konur sabahına bir tadına
Gelin damattan.
Evet. Evet.
bakarlar.
Evet.
Tuzlu mu, tuzsuz mu?
Evet.
Baba, gelin damattan da alırdın herhalde.
Onda da o da alınır da.
Evet.